Bu videomuzda reel sayılar kümesi ile ilgili konuşacağız. Oldukça kapsamlı bir video olacak. Baştan sona kadar dinlemeyi kesinlikle unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle uzun bir sayı doğrusu çizeyim. Ve bu sayı doğrusu kesinlikle yamuk olmasın. Çünkü yamuk olmasını istemiyorum. Bir sürü işlem yapacağız burada çünkü. Sanki oldu. Tamam, böyle iyi. Şimdi bu sayı doğrusu böyle bu şekilde eksi sonsuza ve bu şekilde artı sonsuza gidiyor. Şimdi biz temel kavramlar konusunu anlatırken öncelikle rakamlar kümesini tanımlamıştık. Rakamlar kümesi sıfırdan başlıyordu. Şuraya yazayım hatta. Rakamlar kümesi sıfırdan başlıyordu arkadaşlar. Rakamlar kümesi sıfırdan başlıyordu değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani toplamda 10 adet rakamımız vardı. Sonra nereye geçtik? Sayı kümelerine geçtik. Sayma sayılar kümesi, doğal sayılar kümesi, tam sayılar kümesi, rasyonel sayılar kümesi, irrasyonel sayılar kümesi ve reel sayılar kümesini işliyoruz bugün. Acaba neden? Şimdi bunlar hepsi bir bütündür arkadaşlar. O yüzden biz de burada hepsini bir bütünlük içerisinde ne yapacağız? İşlemeye çalışacağız. Umarım sürçülisanlarım olmaz. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar biz sayma sayılar kümesini nasıl belirtmiştik? Birden başlıyor değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Diyelim ki şurada geldi, geldi, geldi. 9'u içerisine aldı. Şurada belirtelim nokta şeklinde. Böyle geldi, geldi. Diyelim ki şurada 25'i içerisine aldı. Sonra bu şekilde geldi, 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 geldi. Diyelim ki 1007'yi içerisine aldı. Şöyle noktayla belirtelim. Bu şekilde gitti, gitti, gitti. Artı sonsuza kadar gitti. Biz bu kümeye ne ad veriyoruz arkadaşlar? Birden başlayıp artı sonsuza giden sayı kümesine ne ad veriyoruz? Ne ad veriyoruz? Sayma sayılar kümesi adını veriyoruz arkadaşlar. Sayma sayılar kümesi, sayma sayılar kümesi. Demek ki sayma sayılar kümesi birden başlıyor, artı sonsuza kadar gidiyor. Sonra ne yapmışız? Bu sayma sayılar kümesinin üzerine bir şey ilave etmişiz. Çok önemli bir şey. Sıfırı ilave etmişiz arkadaşlar. Sıfır. Sayma sayıların kümesinin üzerine sıfırı ilave edince yeni kümemizin adı ne oldu? Yeni kümemizin adı arkadaşlar artık doğal sayılar kümesi oldu.
Doğal sayılar kümesi oldu. Demek ki doğal sayılar kümesini sayma sayılar kümesine ayıran tek özellik neymiş? İçerisinde fazladan sıfırı barındırması. Sıfır da neydi arkadaşlar? Nötrdü. Dikkat ettiyseniz bakınız sıfır nötrdür. Diğerleri birden başlıyor, artı sonsuza gidiyor. O zaman arkadaşlar biz sıfırı saymadığımız zaman sıfırın dışındaki diğer sayılar ne oluyor? Aslında sayma sayılar kümesi oluyor değil mi? Öyle değil mi? Aynen öyle. Hatta bazı yerlerde arkadaşlar sayma sayılar kümesini belirtirken pozitif doğal sayılar diye konuşurlar. Pozitif doğal sayılar diye isimlendirirler burayı. Çünkü sıfırı saymadığımız zaman geriye kalanlar pozitif doğal sayılar oluyor. Zaten biz pozitifliği negatifliği de konuşacağız. Şimdi devam ediyorum. Sonra ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Bu doğal sayıların üzerine bir de negatif sayıları ilave etmişler. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, geliyor, geliyor, geliyor buraya diyelim ki eksi 29 burada. Sonra burada devam etsin, devam etsin, devam etsin. Eksi 2027 diyelim ki. Şurada devam etsin, devam etsin. Eksi sonsuza kadar gitsin. Biz bu doğal sayıların üzerine negatif sayıları ilave ettiğimiz zaman son durumda ortaya çıkan kümenin adı nedir peki? Sesinizi duyuyorum, harikasınız. Son durumda ortaya çıkan kümemizin ismi tam sayılar kümesidir. Ha. Peki bir şey soruyorsunuz şimdi, sormak istiyorsunuz. Peki rasyonel sayılar bunun neresindedir diyorsunuz şimdi. İrrasyonel sayılar nerededir? Bu sayı doğrusunun üzerinde nerededir diye soruyorsunuz şimdi. Ben de cevap veriyorum. Şimdi arkadaşlar normalde bu burada belirttiğimiz tam sayıların hepsinin, bakınız tam diyorum. Tam yani ha. Böyle küsuratlı, bölümlü şey değil yani, böyle tam şekilde ifade edebiliyoruz bunları. Bunların hepsinin paydasında gizli bir 1 vardır. Yani aslında bu sıfırın altında bir 1 vardır. Gizli bir 1 vardır. Bunun da, bunun da, bunun da, bunun da, bunun da, bunun da, hatta bunun da, bunun da, hepsinin altında gizli bir 1 vardır. Biz İşlem kalabalığı olmasın diye arkadaşlar bu gizli biri yazmıyoruz. Yazmıyoruz. Zaten siz bir sayıyı 1'e böldüğünüz zaman yine kendisi olduğu için biz bu biri yazma ihtiyacı hissetmiyoruz. Aslında demek ki tüm bu tam sayıların paydasında gizli bir 1 var. Yani aslında hepsi ve A bölü B şeklinde yazılıyor. Biz sadece bunların paydası gizli bir 1 olduğu için biz onu yazmıyoruz ve bunlara ne diyoruz? Tam sayı diyoruz arkadaşlar. Tam şekilde ifade edebildiğimiz için bunlara tam sayılar diyoruz tamamına. Şimdi peki diyeceksiniz ki o zaman rasyonel sayılarla tam sayılar kümesi aynı şey mi diye soruyorsunuzdur. Hayır arkadaşlar. Rasyonel sayılar bunların hepsinin altında gizli bir 1 var ya, hatırlayın, hatta şöyle notumuzu düşürelim. Notumuzu yazalım buraya anlaşılsın. Not diyorum şuraya. Hatırlayın, rasyonel sayıları nasıl ifade etmiştik? A bölü B şeklinde yazılıyordu. Fakat B kesinlikle sıfıra eşit değildi. Eğer sıfıra eşit olursa ne oluyordu? Tanımsız oluyordu. Demek ki A bölü B şeklinde yazılan tüm sayılar neymiş arkadaşlar? Rasyonel sayıymış. Fakat payda sıfır olmamak şartıyla, çünkü tanımsız yapıyor. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Bunların hepsinin paydasında gizli bir 1 var. O zaman bunların burada yazdıklarımın hepsi birer rasyonel sayıdır. Ama bu kadarla kalmıyor rasyonel sayılar arkadaşlar işte. Şimdi ben bir zoomlama yapacağım. Nasıl bir zoomlama? Mesela şu 1 ile 2 aralığını alıp şurada büyüteceğim arkadaşlar. Büyük ekranda inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şöyle aldım buraya arkadaşlar o kısmı. Bu kısım ne kısım biliyor musunuz? Başka bir kalemle yazayım hatta. Şu aralığı arkadaşlar, şu aralığı şöyle güzelce yazayım. Şu 1 ile 2 aralığını alıp şuraya zoomlayacağım. Yani büyüteceğim. Şimdi bu kısmı buraya büyüttüğüm zaman şöyle bir şey ortaya çıkacak. Şurası 2, şurası 1. Şimdi arkadaşlar ben bu 1 ile 2 arasını sonsuz parçaya bölebilirim. Ama ben şimdilik işlem kolaylığı olsun diye ben burayı arkadaşlar 4 parçaya böleyim. Eşit 4 parça. 1, 2, 3. Çok eşit olmadı ama idare edelim. Hatta şurayı sileyim. Biraz daha eşitliği yakalamaya çalışayım. 2. Şimdi arkadaşlar ben 1-2 arasını ben 4 parçaya böldüğüm zaman şuradaki her bir uzunluk kaç birim olur arkadaşlar? Her bir uzunluk.
Hatırlayın. Bir soru çözmüştük bununla ilgili. 1 ile 2 arası arkadaşlar. Bu kaç birimdir? 2'den 1'i çıkardığınız zaman 1 birimdir. 4 parçaya böldüğünüz zaman her biri ne olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 4 birim olacaktır. 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4 birim olacaktır. Şimdi ben arkadaşlar şu noktayı bulmak istediğim zaman, ne yaparım? 1'in üzerine şuradaki uzunluğu ilave ederim, değil mi? Bu noktayı bulurum. Öyle değil mi? Aynen öyle. Hadi ilave edelim o zaman. Şu noktayı bulalım. 1 artı 1 bölü 4 dediğim zaman burası ne olur? 5 bölü 4 olur. Demek ki şu nokta kaça tekabül geliyormuş? 5 bölü 4. Bakınız. Demek ki bu aralıkta bir tane rasyonel sayı varmış. Şimdi ben bu aralığı bulmak istersem ne yapacağım? Şu aralığı bulmak istersem, yani şu noktayı bulmak istersem ne yapacağım arkadaşlar? Şu birin üzerine şu uzunluğu ilave etmek zorundayım, değil mi? Aynen öyle. O zaman yapalım. Ben bu aralığı, burayı bulmak istersem o zaman birin üzerine 1 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 diyeceğim. Öyle değil mi? Şurası ne olacaktır? 2 bölü 4 olacaktır. Hatta sadeleştirdiğim zaman burası 1 bölü 4 olacaktır. Bir de şurada bizim birimiz kalmıştı, değil mi? Bunun üzerine 1'i ilave edersem bu da ne olacaktır? 5 bölü 4 kere 1 4. Pardon, şurayı yanlış yazdık arkadaşlar. Şurayı sileyim. Tekrar yazayım, yanlışlık olmasın. 1 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 dediğim zaman şurası ne olacaktır? 2 bölü 4. Değil mi? Sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 2 olacak. Bir de şurada birimiz kalmıştı, onu unutmayalım. Artı 1 dediğimiz zaman burası ne olacaktır? 3 bölü 2. Demek ki şu noktanın 3 bölü 2'ye tekabül ediyormuş. Bakınız bu arada bir tane rasyonel sayı daha varmış. Peki şuraya gelelim şimdi. Bakınız şu noktanın neye tekabül ettiğini bulalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burayı bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? 1'in üzerine, anlatabiliyor muyum? 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4 ilave ettiğim zaman burayı bulacağım. Veya bir yöntem daha keşfetmiştik. Veya arkadaşlar geriye geldiğim için daha küçük bir sayı elde edeceğim için 2'den 1 bölü 4'ü de çıkarıp bulabilirim. Ben kolay olanını yapacağım arkadaşlar. Şu noktayı bulmak için 2'den, başka bir kalem seçeyim. 2'den 1 bölü 4'ü çıkarıyorum. O da ne olur? 7 bölü 4 olur. Bu noktamda neymiş? 7 bölü 4. Şimdi bir şeyler dikkatinizi çekti mi? Bakın uzun uzadıya anlatıyorum anlamanız açısından. 1 ile 2 arasında biz 1 ile 2 arasını 4 eşit parçaya böldüğümüz zaman bakalım kaç tane rasyonel sayı oluştu? Bir tane burada, bir tane burada, bir tane de burada. Dikkat ettiniz mi? Biz işte bu küçük aralığı arkadaşlar biz bunu 1000'e de bölebiliriz ve bunları teker teker bulabiliriz. Anlatabiliyor muyum? 1000 eşit parçaya da bölüp teker teker bulabiliriz. Hatta 1 trilyon parçaya da bölüp teker teker o noktaları ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Demek ki 1 ile 2 arasında bile sonsuz tane rasyonel sayı varmış arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? İşte o yüzden biz zaten bunları tam şekilde ifade edebiliyoruz ya. Bunların paydası gizli bir olduğu için sıkıntılı değildi. Bunları zaten peşin olarak biliyoruz. Bunlar ayrıca birer rasyonel sayıdır. Ama bunların arasında bir de arkadaşlar sonsuz tane rasyonel sayı da var. İşte onlar burada geliyor, mantığı buradan geliyor. Ha o zaman şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Şunu diyebilir miyiz? Bu sayı doğrusunun içerisinde arkadaşlar diyelim ki 1 ile 2 arasını biz konuştuk. Şu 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 aralıkta bile sonsuz tane ne varmış arkadaşlar? Rasyonel sayı var. Peki şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bunun tamamı pardon bunun tamamı evet. Bunun tamamı rasyonel sayıdır diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Bu aralıkta arkadaşlar bir de irrasyonel sayılar var. Anlatabiliyor muyum? Bir de arkadaşlar karmaşık sayılar var. O yüzden hatta karmaşık sayılarda hatırlarsanız arkadaşlar karmaşık sayılarda bir reel kısım vardı. Bir de sanal kısım vardı. İşte biz burada kastettiğimiz kısım şey reel sayılar kümesinde kastettiğimiz şey reel yani gerçek. Yani bu sayı doğrusunda üzerinde görebildiğimiz değerler. Karmaşık sayılar konusunu şimdilik karıştırmayalım arkadaşlar. Konumuza devam edelim. Şimdi bir de arkadaşlar şey var. İrrasyonel sayılar var. Onu da konuşalım. Hatta şöyle şurayı çizelim ki anlaşılsın. O zaman biz bu aralıktaki diğer küçük sayıları da saydığım, diğer sonsuz sayıları da saydığımız zaman arkadaşlar demek ki neymiş? Rasyonel sayılar kümesi tam sayılar kümesini de içine alıyor. Bir de mesela bir aralık daha konuşalım. Mesela kök 4 kaça eşittir arkadaşlar? 2'ye eşittir. Peki kök 5 kaça eşittir? Kök 5 kaça eşittir arkadaşlar? 2'den büyüktür. Öyle değil mi? 2'den büyük ama nerede?
Hatta şuralarda bir yerde olmaz mı mesela? Şuralarda bir yerde olmaz mı? Normalde kök 4 olsa 2'nin kendisi olur. Ama kök 6 dediğim, hatta kök 6 diyelim arkadaşlar. Kök 6 buralarda bir yerdedir, öyle değil mi? Kök 6 buralarda bir yerdedir ama kök dışına da çıkmıyor. Biz bunlara ne diyorduk? İrrasyonel sayılar diyorduk. Dikkat ettiniz mi? Bu sayı doğrusunun içerisinde irrasyonel sayılar da var. Sadece rasyonel sayılar yok. Mesela arkadaşlar kök 9 3'e eşittir değil mi? Yazalım ya. Bilgilerimiz boşa gitmesin. Mesela kök 4. Kök 4 2'ye eşittir. Öyle değil mi? Peki kök 5 arkadaşlar. Kök 5 2'den biraz büyük olacak ama kök dışına çıkamayacak. Yani arkadaşlar şu aralıkta bir yerlerde olacak arkadaşlar. 2 ile 3 arasında bir yerlerde olacak. Peki mesela kök 9 diyelim. Kök 9 3'e eşittir. Fakat kök 10 dediğimiz zaman veya kök 11 dediğimiz zaman arkadaşlar 3'ten büyük, 3 ile 4 arasında bir yerlerde olacak. Yani şu aralıkta, şu 3 ile 4 arasında şuralarda bir yerde olacak. Demek ki arkadaşlar bu sayı doğrusunun üzerinde sadece rasyonel sayılar yok. Bir de o aralıklarda sadece rasyonel sayılar yok. Bir de irrasyonel sayılar var. Anlatabiliyor muyum? Ha. Demek ki şöyle bir toplama yaptığımız zaman arkadaşlar, önce sayma sayılar kümesi, sonra doğal sayılar kümesi, sonra tam sayılar kümesi, öyle değil mi? Sonra da rasyonel sayılar kümesi geliyor, öyle değil mi? Ve bu rasyonel sayıların dışında bir de bu sayı doğrusunun üzerinde bir de irrasyonel sayılar var arkadaşlar. Onları da mesela bu sayı doğrusunun üzerinde gösterdik. Mesela şurayı gösterelim. Şurayı gösterelim. Mesela kök 5 arkadaşlar şuralarda bir yerdedir. Kök 11 arkadaşlar işte şuralarda bir yerdedir, öyle değil mi? Ha. Şimdi biz bunları niye anlattık şimdiye kadar arkadaşlar? Şu şemayı çizebilmek için. Şu şemayı çizebilmek için. Ama nereye çizeceğim şimdi bu şemayı? Şurayı sileyim arkadaşlar. Şu rakamların olduğu kısmı çizeyim. Biz şöyle bir küme yaptığımız zaman arkadaşlar, şöyle küçük bir küme yaptığımız zaman bu içteki küme ne olacak arkadaşlar? Sayma sayılar kümesi, sonra doğal sayılar kümesi, sonra tam sayılar kümesi, sonra rasyonel sayılar kümesi. Bir de bunların dışında artı diye ilave edeceğimiz arkadaşlar, pardon. Bir de bunların dışında bir küme daha var. O da kim? İrrasyonel sayılar kümesi.
Ve bunların toplamı olan kümeye de arkadaşlar biz reel sayılar kümesi diyoruz. Reel sayılar. Reel. Hatta şunları yazalım. Sayma sayılar kümesi n artı ile gösteriyordu. Doğal sayılar kümesi n ile, tam sayılar kümesi z ile ve arkadaşlar irrasyonel sayılar kümesi, pardon, rasyonel sayılar kümesi q ile, irrasyonel sayılar kümesi q üssü ile ve reel sayılar kümesi de arkadaşlar R harfi ile gösterilir. Peki burada neyi anladık? Demek ki rasyonel sayılar kümesi tam sayılar kümesini kapsıyor. Tam sayılar kümesi de doğal sayılar kümesini, o da sayma sayılar kümesini kapsıyor. Biz bunu alıp şöyle şematize ettiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir şekil ortaya çıkıyor. Sonra bunun üzerine arkadaşlar bu şeklin üzerine bir de irrasyonel sayıları ilave ettiğimiz zaman bütün bunların oluşturduğu kümeye biz ne diyoruz? Reel sayılar kümesi diyoruz. Demek ki reel sayılar kümesi rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar kümesinin tamamını ne yapıyormuş? Kapsıyormuş arkadaşlar. Umarım kafanızda bir mantık oluşmuştur ve demek istediklerimi daha iyi anlamışsınızdır. Kafanıza takılan bir şey varsa lütfen bu videonun altına yazın. Ben gereken açıklamayı yapmaya çalışırım. Sağlıcakla kalın. Sorularda buluşuruz.